Herkese selamlar. Juristhales' in Şifresi kanalına hoş geldiniz. Ben Juristhales. Bugün sizlerle birazcık gerçeklik üzerine konuşacağız. Gerçekliğin şifresini çözeceğiz. Şimdi bu gerçeklik hikayesi nereden esti diyecek olursak ben Matrix'i yeniden izledim abi uzun süre sonra. Ve ben Matrix'e bayılıyorum açıkçası. Matrix'i de izleyenler bilirler. Yani hebele hübele dövüş sahnelerini, kung fu, dojo sahnelerini vesaire izlemiyorsanız bir felsefesi, derinliği var ve insana şunu dedirtiyor. Abi Neo'nun başına gelenler benim de başıma geliyor olabilir. Hani tamam o uyandı da ben uyanabilecek miyim falan gibi. Bu sebeple de dedim ki hani sıcağı sıcağına Matrix'i izledik. Fikirlerimiz, düşüncelerimiz, teorilerimiz kaybolmadan bunu da izleyicilerle paylaşalım. Şimdi öncelikle gerçeklik nedir abi? Buradan başlamamız gerekiyor haliyle. Gerçeklik dediğimiz olgu bizim duyu organlarımızın dış dünya ile arasındaki etkileşim sonucu beynimize ilettiği sinyallerin beynimizin değerlendirmesi sonrasında bize verdiği çıktığının bizdeki yorumu açıkçası. Yani bunda doğaçlama söylemek biraz zor oldu. <laughs> Neyse. Peki gerçeğin gerçek olduğundan nasıl emin olacağız? Bu konuda benim aklıma hep Descartes gelir biliyorsunuz. Düşünüyorum öyleyse varım diye bir sözü var. Bu sözde neye dayanarak söylüyor? Tamam, slogan olarak güzel de yani bunun bir mantığı var mı? Pekala var. Şimdi etrafımızdaki kişilerin gerçek olduğundan şüphe ediyoruz. Pekala mümkün yani etrafımızdaki kişilerin gerçek olmamaları. Ancak şüphe eden bir varlık var ya, hani ne olursa olsun şüphe eden varlığın var olması gerekiyor nihayetinde. O varlık da benim. Yani bunu düşündüğümde şunu düşünüyorum. Etrafımdaki her şey sahte olabilir. Ancak etrafımdaki her şeyin sahte olduğunu düşünen varlık gerçek. Yani benliğim var gibi bir kapıya çıkıyor bu durumda. Tabii böyle olduğunda da insan ister istemez paranoyak bir kafaya da bürünebilir. Yani doğumundan itibaren insanın bildiği, duyumsadığı her şeyin sahte olduğunu bilmesi. Bu insanı bir buhrana itebilir pekala. Ancak üçüncü bir simülasyon kafasına girmesek dahi aslında biz zaten simülasyonda yaşıyoruz. Yani bir anda böyle bir cümle kullanmak oha artık falan dedirtebilir. Ancak şöyle ki bizim aslında etrafımızı doğrudan algılamamız mümkün değil. Yani duyu organlarımız tarafından dış dünyadan alınan verilerin beynimizin işlemesi ve bunun sonucunda bir çıktı vermesiyle biz o şeyi ancak algılayabiliyoruz. Bu sebeple de aslında biz onun özünü değil, beynimiz tarafından verilen çıktıyı algıladığımız için aslında zihnimizin içinde bir hapishanedeyiz zaten. Yani gerçekliğin sınırlarını bizim zaten zihnimiz belirliyor. Biz zaten zihnimizin dışında herhangi bir şeyi algılayamıyoruz. Örnek vermek gerekirse mikrodalga mesela bir ışık ama biz göremiyoruz. Neden göremiyoruz? Çünkü beynimiz, daha doğrusu gözlerimiz bunu algılayamıyor. Algılayabileceği spektrumda değil. Bu peki onu ışık değil yapıyor mu? Pekala yapmıyor. Aynı şekilde 80 milyar kişinin bu dünyanın gerçek olduğunu söylemesi de dünyayı gerçek yapmıyor pekala. Keza bir de şöyle bir şey var bunların yanında. Hepimizin deneyimleri birbirinden farklı ya. Popülerdir. İşte hepimiz aslında farklı bir kırmızı görürüz ama herkes ona kırmızı der. Evet, bu kesinlikle doğru. Yani hepimizin gördüğü renk farklı çünkü hepimizin beyni farklı. Yani beyinde parmak izi kadar karakteristik. Bu yüzden hepimizin gördüğü renk aslında farklı. Peki biz neden bunların hepsine kırmızı diyoruz? İki ihtimal var. Ya dil sayesinde bunu ortak bir paydaya alıyoruz ya da biz haricinde diğer herkes simülasyonun elemanı <laughs> ve bize manipüle ediyorlar onun kırmızı olduğuna dair gibi. Bir de bunların yanında üçüncü bir simülasyon haricinde bir ne dedik? Biyolojik bir simülasyonumuz zaten var. Zihnimiz zaten başlı başına bizim için Matrix'teki bir mimar görevi görüyor. Ek olarak da kültürel bir simülasyonun zaten içindeyiz. Nasıl yani? Şimdi doğduğumuzdan itibaren bize bir takım olgular öğretiliyor gerçek olarak, değil mi? Atıyorum Hristiyan bir ailede doğdunuz. Bir tanrı var, teslis inancımız var. Bu dünyada bir imtihan var vesaire. Bu arada imtihan demişken bağlama tekrar döneceğim ama aslında İbrahimi dinlerde de bir simülasyon var. Şu an bulunduğumuz dünya simülasyon, bir sınav dünyası. Gerçek dünya öldükten sonra gideceğimiz yer aslında ve biz yine simülasyonda oluyoruz. Yani bu yüzden simülasyon düşüncesi çok da uçarı bir düşünce gibi olmuyor aslında. Farklı perspektiflerden ele aldığımızda, yani dindeki dünya tasvirini de biz gördüğünüz gibi simülasyona entegre edebiliyoruz. Kültürel bir simülasyonda görüyoruz. Çünkü çevremizdeki insanların bize gerçeklik adı altında verdikleri bir takım şeyler var. Örnek vermek gerekirse evlilik öncesi ya da evlilik dışı cinsel ilişkiye girmek ahlaksızca görülür. Ama aslında bunun mutlak surette doğru olduğuna dair bir veri yok elimizde. Tamamen toplumun bize dikte ettiği şeyler. Şimdi böyle olduğu zaman da aslında biz bir bilgisayar oyununun içinde <laughs> gibi bir simülasyonda olmasak dahi zaten var olduğumuz dünya içinde farklı farklı perspektiflerden simülasyon deneyimi yaşıyoruz. Bunu en güzel açıklayan kişilerden biri aslında Platon'dur aynı şekilde. Mağara alegorisi diye bir şey ortaya koymuştur biliyorsunuz. Nedir mağara alegorisi? 5 kişi düşünelim. Doğduklarından beri mağaraya zincirlenmişler. Yüzleri mağara duvarlarına dönük şekilde. Ve orada bir takım gölgeler görüyorlar. Mağara girişinden yansıyan gölgeler aslında onlar ama onlar doğduklarından beri bu gölgeleri gördüklerinden gölgeleri gerçek olduğuna mutlak surette inanıyorlar. Bir gün bir tanesinin zincirleri çözülüyor bir şekilde ve dışarıya çıkıyor. Dışarı çıktığında gerçek dünyayı görüyor ve gelip arkadaşlarına gerçeği anlattığında, yani bugüne kadar deneyim ettiğimiz her şeyin gerçeğin bir yansıması olduğunu söylediğinde arkadaşları buna deli muamelesi yapıyorlar ve dışlıyorlar pekala. Aslında günümüzde de böyle oluyor. Yani insanların belli ön kabullerine aykırı bir tutum benimsediğinizde ya da eleştirel bir söylemde bulunduğunuzda ya da sorguladığınızda bilhassa toplum hemen size cephe alıyor. Aslında Teorisi buna mantıklı bir açıklama verebilir. Hani onlar eğer sadece mesela ben simülasyonun içindeysem ve onlar simülasyonun güvencesi olan insanlarsa, bu da bu arada tartışılabilir bir konu. Yani sadece ben mi simülasyonun içindeyim yoksa herkesle birlikte mi simülasyondayız? İki türlü de mümkün olabilir tabii ki ama eğer sadece ben simülasyonun içindeysem ve çevremdekiler bu sistemin çalışabilmesi için yaratılan botlarsa, <laughs> açıkçası NPC'lerse, o halde bu mantıklı oluyor tabii ki. Diğer türlü de mantıklı oluyor. Mesela 8 milyar insanın 5 milyarı normal insan, 3 milyarı NPC olduğunda da mantıklı oluyor. Çünkü bu sefer 3 milyar NPC'nin dışlanma korkusuyla insanlar sorgulayamayacaklardır ve bu ön kabullerle yaşayacaklardır. Bir de bu konuyla ilgili kavanozdaki beyin argümanı var. Bu argüman da şöyle: aslında bizim beynimizin belli şeyleri algılayabilmesi için vücudumuza gerek yok. Yani beynimizin belli noktalarını uyararak belli şeyler deneyim etmesini sağlayabiliriz. Bunu da şöyle söylüyorlar. Bir kavanoza hapsedilmiş bir beyiniz biz aslında ve bizim farklı noktalarımızı uyararak bize şu anda yaşadığımız gibi bir deneyim yaşatıyorlar. Ya da bunun daha az kompleks versiyonu komadayızdır ve aslında şu anki yaşadığımız şeyler rüyamsı bir deneyimdir. Matrix'ten alıntı yapacağım. Hani diyordu ya, hiç gerçek olduğunu sandığın bir rüya gördün mü Neo? Gördüysen uyanmadan onun rüya olduğunu nasıl anlayabilirsin? Pekala anlayamazsın. Eğer şu an komadaysak uyanmadan komada olduğumuzu anlayamayız. Hatta kuvvetle muhtemel o kadar inanıyoruz ki şu an yaşadığımız dünyanın gerçekliğine, uyandığımızda gerçeği kabul etmek istemeye dahi biliriz. Keza biliyorsunuz Neo'nun da ilk uyandığında yaşadığı bir sarsılma mevcut, yani zihinsel bir sarsılma. Çünkü beyin bunu çok kabullenemiyor. Buna nasıl bir örnek verilebilir? Pekala sanal gerçeklikte mesela. Sanal gerçekliği hiç denediniz mi bilmiyorum. Ancak ilk denediğinizde başınız dönebiliyor, mideniz bulanabiliyor, dengeniz bozulabiliyor. Neden? Çünkü beyniniz böyle bir deneyime alışkın değil ve bizim algılarımız o kadar kolay manipüle edilebilir ki o gözlüğü taktığımız an gerçekle sanal gerçekliğin içindeki dünyayı ayırt edemiyor beyin bir süre gibi gibi. Peki velev ki biz simülasyonda değiliz. Biz bir simülasyon oluşturabilir miyiz? Kesinlikle gibi bakıyorum ben artık bu olaya. Özellikle yapay zekaların çıkmasıyla, sanal gerçekliğin çıkmasıyla vesaire vesaire kesinlikle diye bakıyorum. Çünkü artık eskisi gibi değil. Yani öngöremiyoruz bazı şeyleri ve özellikle bu işte Metaverse'tür, zarttır, zurttur gibi olaylar çıkmaya başladığından itibaren ve sanal gerçekliğin ortaya çıkmasıyla artık hani böyle bir şeyin imkansız olmadığını düşünüyorum. Hatta benim ömrüm yeter mi bilmemekle beraber benim çocuğumun ya da maksimum torunumun döneminde sanal gerçekliğin çok gelişeceğini ve simülasyona yakın deneyimlerin var olabileceğini düşünüyorum. Zaten Metaverse'ün gelişmesi halinde orada bir sanal evren olacak ve orada takılınabilecek. Orada takılınabiliyorsa tamamen orada var olan ve orada bir yaşam deneyimi elde eden varlıkların olması da pekala mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Onca şey konuştuk, bir de şeyi yanıtlayalım bari. Acaba bir simülasyonda olmak ister miydim? Ya da bir simülasyondaysam uyanmak ister miydim Neo gibi? Şimdi İlk soruya gelecek olursak, bir simülasyonda olmak isterdim eğer öldüğümde uyanıyorsam. Öldüğümde uyanmıyorsam istemezdim. Ya da öldüğümde uyanmıyorsam aslında sıradan hayatım gibi bir şey olurdu. Farkına varmayacaksam simülasyonda olup olmamam beni çok ırgalamazdı. Ama Neo gibi uyanmak ister miydim? Sanırım isterdim. Eğer Neo gibi bir evren varsa uyanmak isterdim. Ancak Neo gibi değil de daha kaotik bir hale gideceksem tabii ki uyanmak istemezdim. Yani çünkü daha kaotik, banal bir yere gideceksem ya da beni daha çok sıkıntıya sokacak bir yere gideceksem refah bir hapishaneyi tercih ederim sanırım. <laughs> Yani genel hatlarıyla fikirlerim bu şekilde sanırım ya. Ama eğlenceli olabilirmiş ya düşününce de. <laughs> Bilmiyorum, şu an kararsız kaldım. Bugünlük bu kadarın yettiği kanaatindeyim. Yine bolca konuştuğumuz, bolca düşündüğümüz bir bölüm oldu benim için en azından. Umarım size de geçmiştir. Her hafta bir bölüm kaydetmeye gayret edeceğim ve bundan sonra bölüm temaları için de Instagram'dan sorular almayı düşünüyorum. Bu sebeple beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ek olarak devamındaki bölümleri kaçırmamak için takip ettiğiniz platformdan YouTube, Spotify, Deezer gibi kanalımı takibe alabilirsiniz. Ve sesimizin daha yüksek çıkmasını isterseniz de bizlere Patreon üzerinden desteklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Juristhales' in Şifresi'nin bugünkü bölümü sona erdi. Bir sonraki bölümde tekrar karşılaşmak dileğiyle felsefeyle kalınız, ahraz olmayınız. Esenlikler.